Günaydın çocuklar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim diye iyi olalım. Ben biraz rahatsızım biliyorsunuz. Bugün daha çok rahatsızlandım. Bu gece uyuyamadım. Göğsüm hırlıyor hır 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 hır. Herhalde göğsüme inmiş. Sırtıma da ağrı vuruyor. Ama mecbur kalktım, sütçüye gittim. Soğuk süt aldım. Sonra unutmuşum. Dişlerimi de takmamışım. Yani üst tavan taban takma, aşağısını takamıyorum. Buraları boş ya. Unutmuşum dişlerimi. Allah'tan bir maske takmıştım yani soğuk hava almayayım diye de. Orada komşulara rezil olmadım. Dişsiz bir de konuşamıyor insan. Aldım yumurtamı, sütümü pişirdim. Kızımınkini bidona koydum. Onunkini buzluğa atacağım. O hafta içi çıkarıyor. Pişirip çocuklara tatlı yapıyor. Bazen ben yapıyorum. Tavuk şey yapıyorum. Sütlaç, puding yapıyorum. Pudingi kendim yapıyorum. Pudingin hazır puding almıyorum ben. Kakao, un, nişasta, ben şeker, süt, pudingi öyle oluşturuyorum kendim. O daha iyi oluyor. En azından biliyorsun. Bir de içine çikolata sosu koyuyorum. Ayrıyeten onu alıyorum. Torunlara belki bu hafta yaparım. Aslında yarın baklavaya niyetim vardı. Ama o kadar rahatsızım ki hiç baklava, yani başım ağrıyor. Baklava yapacak durumda değilim. Yani iyileşince inşallah yapacağım. Şimdi böyle sütlü tatlılarla idare edelim çocuklara. Şu aldığım yumurtaları paylaştırayım ben şimdi çocuklarıma. Ne yapıyorum çocuklar? Bakın buraya poşete. <laughs> Market poşetinin içine bir de kalın poşet kestim. Su bidonunu kestim. Böyle ağzından 5 kiloluk, onun içine 40 tane yumurta sığıyor. Yani haftalık 40 yumurta. Tabi bana 3-4 tane yetiyor. Evde pek durmuyorum biliyorsunuz. Tatil olursa kalıyorum. Gelinime 22-25 yumurta. Sonra kalanını hatta fazla alıyorum. Bu hafta fazla aldım. 50 de alıyorum yani. Biraz yumurtaları varmış. Az aldım bu hafta biraz. Yani 25'e 25'e ayırıyorum. 50 alıyorum. Bu hafta biraz az aldım. Çünkü Nafiye'nin daha bir 10 tanenin üstünde bir 15'e yakın bir yumurtası vardı. Gelinin ne var onu bilmiyorum. Yani bazen ona 20 koyuyorum. Yumurtası varsa artmasın diye.
Yani böyle ayarlıyorum işte. Afiye çok hamur işleri yaptığı için kekini şeyini sürekli bir şeyler yapıyor. Onun için ona yumurtayı biraz daha fazla veriyorum. Yani en çok 5 tane fazla veriyorum. Daha fazla vermiyorum. O da ancak bitiyor. Çocuklar evde olmayınca, okula gidince sabah çok fazla yumurta tüketemiyorlar. Tatilde en az 60 yumurta alırım yani. Çocuklar evdeyken bir 60 yumurta gider. Evet, şimdi hiç saymadan koydum. Neyse bu saymadığımı kızıma yapayım. Yani gelininkini bir tamamlayayım. Gelinime zaten yumurtası yetmezse ben aşağıdan buradan olanı veriyorum. Yani bir telafi ediyoruz onu. 4 6 7 8. Ay ay biri de kırıldı bak. Bak, bak. İnce kabuklu yumurtalar çocuklar, ince kabuklu. Şunu şöyle ne yapayım? Küçük şeyin içine kırayım bari. Yarın bakarsın bir ıspanaklı yumurta bir şey yaparım kendime. Bugün yemeğim var, yapmayacağım. Unuttum sayıyı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Fazla katsa ne olur ya? Yabancıya gitmiyor. <laughs> Tüketemiyorlar da bayatlamasın, ellerinde kalmasın diye. 22. Bir 24'ü tamamladım yine onu. Şu kalanı da kısacağım. <laughs> Kısacağım. Doldurayım. Çocuğa çünkü süt aldım da kolisi kaçtı? <clears throat> 170'ti. Ben 400 lira verdim ona. Yettiği kadar dedim ama herhalde kaç oldu bilmiyorum. Daha fazla olmuş herhalde. Yettiği kadar ilave et demiştim paranı. Kaç kilo süt aldım? 3,5, 2, 5,5 kilo da süt aldım.
Kovaya da sığmıyor. Ancak kızıma da 25 oldu. Anca anca 25. 24, bu da 25, 50 almış. 50 yumurta. Bilmiyorum ya. Saymadım ya tam. Oo, benim için böyle tam da saymıyorum. 40 mı 50 mi işte neyse. Şunu ben yine koyayım da haftaya yumurta için. Şunu da üstüne üst kısmı dökülmesin diye yarıda o poşeti koyuyorum. Sonra kırmadan getirebiliyorum. Bir tane yumurta kırmışım ben. Ah çocuklar, ah. Çocuklar herhalde usta sanatçı Ferdi Tayfur ölmüş. Buradan ona rahmet diliyorum. Ailesinin başı sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Yani değerli bir sanatçı. Ben de severim onun şarkılarını gerçekten. Bir tane şarkısı var. Susadım Çeşmeye diye. Onu ben ta şöyle genç yaşımın o 18 yaşlarında, 19 yaşlarında daha evlenmeden, yani 18 falan. O zaman o çok seviyordum. O şarkısı o zaman ünlü olmuştu onun. Hani bulabilirsem o şarkısını bir tane short videosuna koyacağım onun anısına. Yani 2 gün oldu hani böyle şeyden haberlerde görmedim ben de. Pek internete girip de dolaşmaya vaktim olmadı çünkü anca evin işiyle boş zamanımda da sizlere cevap vermeye çalıştım mesajlara. Tabii videoda biraz zamanımı alıyor çocuklar. Görmedim yani. Bak onun anısını veriyorlar. Burada bir haber kanalına çıkmış. Orada konuşma yapmış. Onun anısını orada iade ediyor televizyon. İşte öyle. Karıştırmayayım şunları. Bu gelinin. Bu kızımın. Neyse. Şöyle koyayım. Bu da var ya benim şeyim. Gırgır, elle gırgırlıyorum. Eskiden bunlar ne kadar modaydı çocuklar. <laughs> Bu gırgırlar var ya. Hani ta benim yeni evlendiğimde Allah var ya süpürgeler vardı ama yani lükstü. Herkes alamıyordu. O zaman hep bu gırgırlar vardı elde böyle oturduğumuz yerleri yer sofrasına yemek yediğimizde bunlarla gırgırlıyorduk.
Yani oradan hatıra. Bir de şey vardı böyle Vileda gibi sopalı şöyle biraz büyük gırgırlar vardı. Halıların üstünü onlarla alıyorduk. Sonra işte ondan önce de ben elektrikli süpürge almıştım yani. Nasıl diyeyim, 80 yılında evlendim ben. Hani 85 yıl olmadan elektrikli süpürge almıştım. Sonra o gırgırı almıştım böyle elde şey süpürmeye. Yani işte bunlar anı ara ara aklıma geliyor. <laughs> Yani eskiler. Elimizde yıkıyorduk çamaşırı. Yani şeyler çamaşır makineleri çok şey değildi. Yani aslında Avrupa'dan gelirken annemin bir tane şey şöyle dar uzun bir şeyi vardı. Çamaşır makinesi gibi bir makinesi vardı yani. Ama o makine de çamaşır yıkamaya kullanmadık biz. Çamaşır acaba ayran makinesi miydi? Annemin ineği vardı ya. Onda tereyağı çıkartıyordu. Belki de ayran makinesi, bilmiyorum ya. Belki de annem öyle onu ayran makinesi olarak kullandı. Şöyle dar, şöyle uzun bir şey. Yani sonra çıktı bunlar. O zaman şey yoktu pek. Avrupa'da vardı. Demir yataklar vardı böyle başlıklı. Hala bizim göçmenlerde vardır. Çünkü şey eskileri torunları anneannelerin evlerinden koyuyorlar o karyolaları. Hatta bir tane benim çeyizime de vermişti baba. Yani yedek böyle misafir odasına misafir gelince yatmaya koymuştum ben. O zaman. Kendi bir oda yatak odamdı, bir de misafir odası. Bir de salon tabii, orayı koltukları. O zaman onlar çok modaydı ve babamınkiler de şey memlekette kullandıklarımız demir başlıydı. Sonra aldıkları babamın kaliteliydi. Çok güzeldiler yani. Kaliteli bir şeyler almış. Böyle karyolanın başlıkları getirmiş. Hatta şey e, yani Bulgar şey para geçittirmiyordu ya bize. Parana izin vermiyordu o zamanlar. Dolar falan yapıp da Türk parası burada geçmiyordu. Şey 80 senesinin önlerinde geçmiyordu. Dolar da yasaktı, şey de yasaktı. Hiçbir ülkenin parasını kullanamıyordu çocuklar. Hani getiren yakalandığında hapis cezası vardı. <coughs> Sonra sonra yasalaştı dolar falan.
O zaman işte babam getiremeyince biraz eşyalar almış satmaya. Rahmetli ne yapsın? Motor almış 3 tane böyle büyük böyle şey kaliteli motorlar, büyük motorlar. Java bilmem ne onlardan. Gelince onları sattı. Tabii böyle fazladan şeyler. Hani satılacak burada sormuştu ne gidiyor, ne satılıyor, neyin şeyi var burada. Satmaya ne getirebilirim parasıyla. Almıştı onları. Bol bol da şey Bulgaristan kaşarının çok ünlüdür eski kaşar. Şöyle yuvarlak tekerlekler. Rahmetli babam kış ya, biz kışın geldik. <coughs> Onlardan da almış bayağı. 5-6 tekerlek mi almış, ne yapmış almış. Ama bunlar şimdi gümrükte tam Kırcalı'da şeye yük trenine mallar yüklenirken e, kabul etmemiş. Bulgar onları geri çevirmiş. Yiyecekleri yani böyle gıdaları. Sonra onlar babam ne yapsın? Kardeşleri var. Köyde de şey büyük halam var, Fatma halam. Onun kızı da nişanlıydı. Yakında düğünü olacaktı. Sonra babacığım onları kardeşine verdi. Kardeşim düğün yapmış. Kardeşi halam kızına, büyük kızına. Sonra babama tabii çok dua etmiş yani haliyle. Köyde eskiden o kadar çok insanlar malum çalışırsa böyle asgari ücret gibi geçiniyordu yani. Erkekler gurbete çalışmaya gidiyordu. <coughs> Evde de eşleri biraz tütün ekiyordu. Oyalanıyorlardı. Halamla biz aynı köyde. Köyde şöyle yakın nasıl diyeyim size yani böyle bir kilometre ötede halam oturuyordu. Biz de biraz geride halam. Ben bazen şey yapıyordum. Halamın kızı Gülten benim abimle yaşıt. Yani abimden bir yaş büyük sanırım. Gülten abla. Bulgaristan taşınmış. İstanbul'da oturuyordu ama Bulgaristan'da oturuyor şu anda oradaymış. Onun da oğlu vefat etmiş kanserden yavrum. Mekanı cennet olsun. <coughs> Sonra şey düğün yapmış tabii. Bir küçük kızı Ulviye var. Ulviye benden büyük, İzmir'de oturuyor şu anda. Ona da selam olsun. Ulviye. Ulviye'nin yanına bir de onun Ulviye'nin amca orada amca çocuğu kızı vardı. Bitişik evleri böyle ikiz bitişik. Onun da kızı vardı. Onun kızı da benim arkadaşım da. Hatta o kızın adını unuttum ben. Yani böyle <coughs> hatırlamaya uğraşıyorum uğraşıyorum hatırlayamıyorum. Biraz ablam hatırlıyor artık ama o da tam da böyle söyledi ama unuttum, tam da bilmiyorum.
<coughs> Onlarla oynamaya kaçıyordum <laughs> evde. Aa, annem bu sefer beni aramaya kalkınca çocuğum tabii. Yakar 2 kilometre köyde de orada bir şey olmuyor. Hiçbir kötü bir şey yoktu o zamanlar. Yani <coughs> kaçıyordum, anne <laughs> yine halasına gitmiştir diye. Sonra telefonlar yok ya. Yani bazen geliyorlardı beni almaya. Bazen de bizim o tarafa giden olursa bizde diye halam <laughs> haber gönderir. Bizde. Sonra çocuklar işte öyle anneanneyi açıyor. <coughs> İşte öyle bir anım var yani. Getiremedik tabii paralarımızı. Paralar ziyan oldu. Şimdi bizim göçmenlerimiz 10 yıl sonra geldi bizden sonra ama Allah onlar var ya o zaman kanunen dolar şeye girdi. Türkiye'ye hak kazandı, girmeye başladı yani yasal. Herkes dolar getirdi. Getirince evlerini yaptılar, barklarını hemen yaptılar. Bir de devlet bunlara göçmen konutları verdi. Bize hiçbir şey. <laughs> Ha, biz de göçmen geldik canım. Sağ olsun devletimize. Bizi aldı buraya. Yani eşyamız da geldi. Onlar sınır dışı geldiler. Bavullarıyla geldi. Eşya getiremediler. Hemen 5-6 bavul. Yani haydi dışarı. Şimdi ben burayı bana kızım keçi boynuzu almış. Bunu boğazım içi içeceğim. Bir de gittim sağlık ocağın şeyden eczaneden bir şurup aldım. Aslında Elif orada yokmuş ama şey verdi. Merve verdi kızımız. Bilmiyorum artık nasıl bir şey, bakalım. İnşallah faydası olur bana. İyileşemezsem doktora giderim artık. Çocuklar ne yapayım? Kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş. Sütümü de pişirdim. Çayımı koydum. Şimdi ben kahvaltımı edeceğim. Şeyden beri. Çocuklar dün 4'ten beri yemek yemedim. Canım istemiyor, iştahım yok. Diyordum ya size haftada bir ekmek yiyorum belediye ekmeği diye. Bu hafta bugün cumartesi ben yarım ekmek yedim. Yarım ekmek zor tükettim. Yiyemedim ya. Ah, bayılacağım diye de korktum. Böyle başım döner. Tansiyon hastasıyım tabii. Bu sefer yemeyince de tansiyonum düşüyor. Ah, evet çocuklar. Sonra bir video çekebilirsem yine çekerim.
Yavrular sizleri çok öpüyorum. Hepinizi kucak dolusu böyle öpüyorum. Çok seviyorum sizleri. Sizler çok koca koca yürekleriniz var. Çok iyi çocuklarsınız. Yani şunu anladım ben 2-3 günün içinde. Ne kadar değerli çocuklarımız, ne kadar değerli gençlerimiz, kardeşlerimiz varmış. 10 yaşında takipçilerim var. Herhalde annelerinin telefonlarından yazıyorlar. Onları da buradan kocaman kocaman öpüyorum o küçük takipçilerim de yavrularımı. Hepinize, sizler benim için üzülüyorsunuz. Hastalandım ya, hepsi üzülmüşler. Üzülmeyin, iyileşirim ben. Nasıl oldu kendimi bir anda koruyamadım. Nasıl olduysa bilmiyorum. Neyse oluruz ya, kış, kış ya haliyle bir mikrobu kaptım herhalde, birinden kaptım sanırım. Şimdi şeye, eczaneye falan gidiyorum. Orada insan hastaları, sağlık ocağına gittim, orada hastaları gördüm ya, maske takmadım falan. Yani öyle bir virüs aldım herhalde be. Yani olacak, ne yapalım, koruyamadım kendimi. Çocuklar çok sağ olun. Hadi sizlere Allah'a emanet ediyorum. Rabbim size dilediğiniz her şeyi versin. Gönlünüze göre. Ne istiyorsan. Üzülen çocuklarımız, bir kızımız da sevgilisinden darılmış herhalde. İnşallah barışırsın kızım. İnşallah. Üzülmezsen. Yani her şey hayırlı ama o da duyarlı olmazsa bırak gitsin kızım. Boş ver. Üzülmeye değmez. Oldu mu ya? Sana benden nasıl? Hiç kimse için üzülmeye değmez çocuklar. Bu koca dünyada. Gerçekten. Hadi hoşça kalın. Dakikam geçiyor.